Merhaba arkadaşlar. Poseidon Gaming yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Warband hakkında bilgilere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz hileler hakkında. Warband'daki hileleri derleyeceğiz. Öncelikle birinci, yani başlayalım. Karakter ekranında olarak bir başlayalım. Örneğin karakterimizi açtığımız zaman CTRL X 100 X verir. CTRL V silah yeteneklerimizi geliştirir. Harita üzerinde peki nasıl oluyor? CTRL ve sol kliğe tıkladığımız zaman istediğimiz yere rahat bir şekilde gidebiliyoruz. Daha sonra CTRL T var. Tüm haritayı açtığımız zaten benim videolarda da görürsünüz. Bunlar harita üzerinde ve karakterin üstünde yapabileceklerimiz. Peki şimdi savaş esnasında neler yapabiliriz? Örneğin CTRL F4 düşman öldürür. CTRL F3 sizi öldürür. Kendimizi öldürür yani. CTRL Alt F3 yanımızda savaşanları, müttefiklerimizi öldürüyor. CTRL Alt F4 de bütün düşmanları öldürüyor. Peki CTRL Shift 4 düşmanın atını öldürüyor. CTRL Alt Shift F4 tüm düşmanların atını öldürüyor. Aynı şekilde Shift F3 de kendi atımızı öldürüyor. Yine işte Alt Shift F3 müttefiklerin atını öldürür. Yani bunu pek yapmazsınız diye düşünüyorum. CTRL F6 kalede muhafızları öldürüyor. Peki benim de zaten kullandığım daha çok var. CTRL H sağlığımızı biliyorsunuz zaten. Shift'e bastığımız zaman Shift atımızla ilgili. Bu da atımızın sağlığını yükseltiyor. Peki CTRL atıyorum biz nasıl sevineceğiz diyorsanız CTRL F5'e bastığınız zaman karakteri PC yönetiyor. Savaş sonlarında basarsanız otomatikman sevinir. CTRL F9 zamanı yaşlatır yavaşlatır. CTRL F11'de oyunu durdurmamıza yarar. Peki hile olmayanları geçersek yine böyle aynı şekilde klavyeden tuşlayabileceğimiz hile olmayan özellikler. Örneğin envanter ekranında CTRL'ye basılı tutarak eşyalarımız hızlıca karşıya geçirebiliyoruz. Ve CTRL Space haritada beklememizi sağlar. Veya bir yere tıkladıysanız CTRL Space'e basınca hızlı hareket ediyorsunuz. Biliyorsunuz zaten. Daha sonra CTRL F12 hızlı kayıt yapar. CTRL J atı şaha kaldırır. Bu CTRL J olayı bir stratejiktir. Mesela arkamızdan bir atlı geliyorsa CTRL J ile atı şaha kaldırdığımız an o da bizim dibimize tak diye durur veya yanımızdan gidebilir. Bu bölümde de hileleri söylemeye, anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Hileler bu şekilde. Benim hazırladığım daha önümüzde 8 bölüm daha var. Atıyorum diğer bölümdeki anlatacaklarımı söyleyeyim. İdare hakkı nasıl kazanılır? Onur puanı nasıl artar? Nam puanı nasıl artar? Kitap nasıl okunur? Kendi devletimi nasıl kurabilirim? Ve hangi yoldaşları lord yapabilirim gibi sorularınızı bir sonraki Warband hakkında bilgilerde bulabilirsiniz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.